Merhaba, Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğü'nün dokuz Nisan iki bin yirmi tarihinde web sayfasından yayınladığı tekrar testleri. dokuzuncu sınıf fizik tekrar testlerini çözüyoruz. Birinci soru, K L sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Bir şişe K sıvısı ile dolu iken kütlesi dört yüz seksen beş gram, L sıvısı ile dolu iken iki yüz altmış gram geliyor. Buna göre boş şişenin kütlesi kaç gramdır? Şişe artı K eşittir dört yüz seksen beş gram. Şişe artı L eşittir iki yüz altmış gram. Taraf tarafa bunları çıkartırsam, yani şurada çıkartma işlemi yaparsam şişelerden, şişelerin kütlesinden şimdilik kurtulacağım. Burada K eksi L'nin kütlesi kalacak. dört yüz seksen beş eksi iki yüz altmış, iki yüz yirmi beş. M eşittir D V formülünü kullanacağım. D K'ya bakalım. D K yirmiye yirmi grama karşılık beş santimetre küp hacmi var. O zaman D K'ya ben dört. Buradan bakacak olursak on grama karşılık on santimetre küp hacmi var. D L'de bir olur. Şişe hacmine V dersem arkadaşlar, şimdi K'yı ben şişeye doldurunca V kadar bir hacim kaplayacak. L'yi şişeye doldurduğum zaman V kadarlık bir hacim kaplayacak. D V formülünden D K ve D L için değerleri yazıp V ile çarparsak kütlelerini bulurum. Yani K'nın D'si dört, V'si V kadar. L'nin D'si bir, V'si V kadar. Bu ikisinin farkı iki yüz yirmi beş kadarmış. Burada üç V eşittir iki yüz yirmi beş olur. Hacim eşittir yetmiş beş olur. M şişe artı M L eşittir iki yüz altmıştı. M şişeyi bilmiyorum. M L yerine gene D V'den yazacağım. L'nin D'si bir, V'si yetmiş beş, iki yüz altmışa eşit. O zaman burada M şişe eşittir yüz seksen beştir. Cevap C'dir. İkinci sorudayız. Aşağıdaki durumlardan hangisi öz kütle bilgisinin kullanıldığı alanlardan biri değildir? A. Jeologlar kayaların kimliklerini tespit ederken öz kütle ayırt edici özellik olduğu için kayaların kimlikleri de ayırt edici bir özelliktir. Burada kullanılır. Ham petrole ayrıştırma işlemi yapılırken Burada da öz kütleden yararlanılır. Kuyumculukta altının ayarı, saflık derecesi değiştirilirken öz kütleden burada da yararlanılır. Tıpta laboratuvar tahlilleri ve serum elde edilirken bazı serumları çökertme yöntemiyle elde ediyorlar. Çökertme yönteminde de öz kütle farkından yararlanılır. E şıkkında ışık fiber optik kablolar içinde aktarılırken ışığın aktarılmasında öz kütlenin kullanıldığı bir alan yoktur. Cevap Edirne. Ahmet fizikteki büyüklüklerin skaler ve vektörel oluşlarına göre aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Ahmet'in hazırladığı tabloda hangi ikisi yer değiştirilirse Ahmet doğru bir tablo hazırlamış olur. Skaler büyüklüklere bakalım. Kütle skalerdir, hız vektöreldir, öz kütle skalerdir, hacim skalerdir. Vektörellere bakalım. Kuvvet vektöreldir, sürat skalerdir, yer değiştirme vektöreldir, ivme vektöreldir. Dolayısıyla hız ve sürat yer değiştirirse tablo doğru olur. Cevap Bursa. Soru dört. Bir öğrenci metalden yapılmış jileti su üzerinde dikkatlice bıraktığında yüzeyde kaldığını, suyu ısıttığında ise jiletin battığını gözlemliyor. Buna göre bu deneyle ilgili hangileri çıkartılabilir? Sıvılarda yüzey gerilimi vardır. Jiletin su üzerinde durması bunu gösterir. Sıvılardaki yüzey gerilimi sıvının saflığı ile ilgilidir. Doğru bilgidir ama yukarıdaki paragrafla ilgisi yoktur. Sıvının yüzey gerilimi sıcaklıkla ilgilidir. Suyu ısıttığında diye bir ibare var. Tabii ki bir ve üç olmalı. Cevap Denizli. Beşinci sorudayız. Bir araç K noktasından harekete başlayıp şekildeki yolu izleyerek hiç durmadan L noktasına varıyor. Aracın bu yol boyunca ortalama sürati yüz on kilometre bölü saat olduğuna göre ortalama hızı kaç kilometre bölü saattir? Parantez içinde bölmeler eşit aralıklıdır. Ortalama sürati hatırlayalım. Sürat eşittir toplam yol bölü toplam zaman. Ortalama süratin bize yüz on kilometre bölü saat olduğunu vermiş. yüz on. Yolu sayacağım ve zamanı bulmaya çalışacağım. Yol şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı birim burada var. Burada hipotenüsü görüyorsunuz. Şöyle çözümleyebiliriz. Burası dört birimse, burası da üç birimse hipotenüs beş birim olur. O zaman beş birim burada var. altı birim de burada var. Toplamda on bir birim. Buradan ben zamanı içler dışlar çarpımı yaparsam bir bölü on saniye olarak bulabilirim. Diğer taraftan ortalama hıza bakalım. Ortalama hız toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Zamanı biraz önce bir bölü on saniye olarak buldum. Ortalama hızı yaparken toplam yer değiştirme. Yer değiştirme iki nokta arasındaki en kısa mesafedir. K ile L arasındaki yer değiştirme burasıdır. Biraz önceki gibi burası dört birimse burası üç birimse hipotenüs beş birim olur. Yani yer değiştirme beş birim olur. Geçen zamanda bir bölü on saniye ise gerekli işlemler yapılınca elli kilometre bölü saati bulurum. Cevap A.
Soru altı. Hareket ile ilgili hangileri doğrudur? bir. Bir gözlemciye göre durgun olan cisim başka bir gözlemciye göre hareketli olabilir. Otobüste gittiğinizi hayal edin. Yanınızdaki arkadaş size göre durgundur. Fakat durakta duran başka bir arkadaşınıza göre e, siz duraktakine göre hareketlisinizdir. Duraktaki arkadaşınız da size göre hareketlidir. Birin ihtimali olma ihtimali var. Bir doğrudur. İkiye bakalım. Hareket eden bir cismin hareket sonunda konumu kesinlikle değişir. Arkadaşlar şimdi şöyle bir çembersel hareket yaptığını düşünün. Başladı ve aynı noktaya geldi. Konumu şu an değişmedi. Burada kesinlikle değişir ifadesi yanlıştır. Bir cisim aynı anda hareket çeşitlerinden yalnızca birini yapabilir. Bu da yanlıştır. Mesela dönerek ilerleyen bir futbol topunu düşünün. Burada hem dönme hareketi vardır hem de öteleme hareketi vardır. Cevap yalnızca bir. Yedinci sorudayız. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın konum zaman grafiği hangisi gibi olabilir? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Buradan yer değiştirmeyi on çarpı beş yani elli metre olarak bulabiliriz. Aşağıdaki seçeneklerde konumunda elli metre değişiklik olan bir seçenek arıyorum. Konumda elli metre değişiklik olan şık Denizli'dir. on metreden altmış metreye çıkmış, yani elli metre yer değiştirmiştir. Cevap D olacak. Soru sekiz. Aynı doğrultudaki K L M vektörleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. K ve M vektörlerinin bileşkesinin değeri K vektörünün değerinden küçüktür. Bu iki vektör zıt vektörler olmalı. Eğer K vektörü sağ tarafa doğruysa zıt vektör olan M vektörü ters yönlü olmalıdır ve ikisinin bileşkesi K yönünde olmuştur. L ve M vektörlerinin bileşkesi L vektörü ile aynı yöndedir. M vektörüne sol tarafa doğrudur demiştim ya. İkisinin bileşkesinin L yönünde olması için şöyle olabilir. Ee, sol tarafa doğru olabilir. Biraz büyük olabilir, biraz küçük olabilir L vektörü. Eğer L vektörü sağ tarafa doğru olacaksa M vektörü daha küçük olmalıdır ki ikisinin bileşkesi gene L vektörü yönünde olsun. Üçüncü önermede K L M vektörlerinin bileşkesi sıfırdır. İşte bu bize biraz daha detaylı bilgi veriyor. L vektörümüz bunlardan bir tanesi olmalı. Yani bu şekilde L'yi gösterince başlangıç noktasına bu şekilde geri gelmiş olduk böyle. Ve bileşkesinin sıfır olacağını söyleyebiliriz. L ve M aynı yönlü, toplamı K vektörü kadar. K da bunlara ters. İkisinin toplamı on iki birim. K da bunlara ters olacağı için cevap Ceyhan olmalı.
Soru dokuz. Yatay sürtünmeli bir yolda durmakta olan cismin ivmesinin uygulanan kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre cisme etkiyen maksimum sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? Burada bir üçgen var dikkat ederseniz. Dik üçgen ve kırk beş derece. Aslında bu ikizkenar dik üçgendir. Şuradaki uzunluk sekiz birimse buradaki uzunluk da sekizdir ve ikizkenar olduğu için burası da sekizdir. Bu kuvvet on sekiz Newtonsa bu kuvvet on Newton'dur. Dikkat ederseniz sıfır ile on Newton arasında ivme yok. Yani hareket yok. on Newton'dan sonra ivme yavaş yavaş artmaya başlamış. O zaman cisim on Newton'dan sonra hareket etmiştir. Sürtünme kuvveti on Newton olmalı. on Newton'luk bu kuvveti yendikten sonra cisim ivmeli hareket yapmaya başlar. Doğru cevap Denizli. onuncu soru. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. sıfır iki t zaman aralığında sürati V bir, iki t üç t zaman aralığında sürati V iki olduğuna göre oranları kaçtır? Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verir. Eğim birinci şekil için böyledir. İkinci zaman aralığı için böyledir. Yani V bir bölü V iki yazmam gerekirse, eğer ben buraya alfa dersem tan karkom yapıyordum biliyorsunuz. Karşısı x kadar, komşusu iki t kadar. Tanjant alfa bize eğimi yani hızı verecek. X bölü iki t birincisi için, ikincisi için bakalım. Bu açıya teta dersem karşı kenar iki x, komşu kenar t. Oranı da iki x bölü t olur. Bunları birbirleriyle oranlarsam bir bölü dört olur. Cevap A olur. dokuzuncu sınıf tekrar testlerini bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir.